Ben bin dokuz yüz elli üç Gölcük Hamidiye doğumluyum. Aynı zamanda e, atalarım Gürcistan, Batum'dan gelmedir. bin sekiz yüz doksan üç muhaciriyiz. Burada doğmuşum, burada büyümüşüm tabii ki. E, dedem e, bin dokuz yüz on beş e, savaşında <clears throat> şehit düşmüş. Şu karşıki tepelere, bahçeci, bahçecinin üzerinde şehitliğimiz vardır. Dedemler orada şehit düşmüşlerdir. Dedemler bu memleketi savaşarak kazanmıştır bu toprakları. Biz yani şehit torunlarıyız. Senin anlayacağın. İşte babam ve halam, e, e, babam üç yaşında, halam iki yaşında. Dedem şehit olduktan sonra babaannem dul kalıyor burada. Dul kaldıktan sonra tabii ki bu babamı, halamı büyütüyor. Tabii bunları evlendiriyor. Evlendikten sonra da işte babam askerden geliyor. İşte bu e, o zaman tabii kıtlık var. E, çorap yok, ayakkabı yok, bir şey yok. Yani çok kıt bir dönemde yaşıyoruz. Ama e, biz çok çalışkan insanlar olduğumuz için kazmayla, kürekle bütün ekinleri ekmişiz. İşte yirmi baş hayvan yapmışız. E, yirmi baş hayvan yetiştirmişiz. İşte ekin ekmişiz, mısırlar ekmişiz. Tamam mı? Yani köyün en zengini olmuşuz. Mesela ambarda e, dokuz ton buğday, kilerde e, beş ton mısır. Her Şubat, Şubat ayı işte bu mevsimler olduğu zaman Şubat'ta bütün kolu komşu bizim eve akın ederdi ki bize e, işte mahsulümüz bitti, yüz kilo bize işte buğday ver, işte elli kilo bize mısır ver. İşte bunları hep bu insanlara verirdik.
Hayatımızı böyle idam ettik. İdame ettirdik. Tabii ki e, babam e, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde annem işte vefat etti. Onun arkasından iki bin birde de babam vefat etti. İşte bu miras da, bu gördüğünüz miras da bize kaldı. Yani işte biz de idame ettiriyoruz işte. Biz de e, şeyle, e, oto tamircilikten idam, hayatımızı idame ettirmeye başladık. Çocukluğumuzdan bin dokuz yüz yetmiş beşte ben köy hizmetlerine girdim. bin dokuz yüz yetmiş beşte bu yollarda, bu köyde ana yoldan başka bu tarlalara gidecek yollar yoktu. Tarlalarda yollar yoktu. Ben ne yaptım? bin dokuz yüz yetmiş beşte tabii ki oradaki operatör arkadaşlardan işte buraya makineleri getirdik. Buradaki bu köyden köye işte yolları açtık. Ondan sonra işte buraları dizayn ettik işte. Ondan sonra da ilk başlangıç, e, bu yolları e, idame ettiren ilk başlangıç olarak benim. Yani buradan bir eşek yolu vardı, bir at yolları vardı. Bir de burada değirmen yolu vardı. Aşağı doğru inen değirmen yolu vardı. Şimdi öyle bir şey ki Yani o zaman e, ayakkabı yok, bir şey yok. Zar zor geçiniyoruz. İşte e, son zamanlarda işte bu köy hizmetlerine girdiğim zaman biraz biraz böyle yani ilerleme yaptık. Ondan sonra da bu işte oto tamirciliğe başladık işte. Tamirhane işi yapıyoruz işte. Motorları indiriyorum, şanzımanı indiriyorum, pompa enjektörü yapıyorum. Yani her türlü şey böyle elimden geliyor yani bu tamirci şeyinde, motor tamirciliğinde. İşleri böyle, hayatı böyle idame ettiriyoruz.
Çok ufak bir şey aldık mı tamam olur.
bin dokuz yüz altmış sekiz, bin dokuz yüz altmış sekiz biz bu mesleğe başladık işte, çıraklığa başladık. O zamanlar e, araçlarda Tempo, Pekaport, Ford, ondan sonra D otuz, traktörlerden D otuz, ondan sonra elli bir model e, gazlı fergüsönler vardı. Gazlı fergüsönler ön önce e, benzinden çalıştırıyorsun, sonra gaza alıyorsun bunu. Çeviriyorsun, bir mandalı var, gaza alıyorsun. Gazlı fergüsönler var. Tabii bu tamirciye başladıktan sonra yetmiş, <coughs> yetmiş, altmış sekiz, işte yetmiş dörtte ben bu şeyi e, mesleği yaptıktan sonra yetmiş dörtte askere gidip, gidip geldikten sonra tamirhanemi açtım. Kendi tamirhaneme devam ettim. Ne zamana kadar? yirmi sene motorculuk yaptım. Aşağı yukarı otuz iki senede pompa enjektör yaptım. Hem pompa, işte hem şanzıman, diferansiyel, her türlü aracın uyduruk ve orijinal parçala, parçayı uydurarak arabaya monte etmişimdir. Ve yaptığım işlerde de bütün böyle gelen müşteri on lira dedi ama sen bana, ben sana on lira, on beş lira vereceğim, sen benim işimi yap. Öyle derdi. Ondan sonra ben müşteri memnuniyetini çok böyle müşteri memnun ederdim. Geldiği zaman derdi ki bana, ya sana helal olsun ya. Müşteri ilk geldiği zaman ben ona işini sormazdım. Ben ona sadece derdim ki karnın aç mı? Canın çay istiyor mu? Gel. Hemen gel. Bırak işi, sonra da bakarız işe. Ya diyor şimdi adam derdi ki bana ya arkadaş ya ben otuz senelik bir şoförüm. Ben senin gibi esnaf ne gördüm ne duydum. Ya geliyorsun diyor, hem diyor çay söylüyorsun, hem yemeğimizi yediriyorsun. Bize diyor her türlü halimizi soruyorsun. İş nasıl olsa diyor ileri gider. Sana helal olsun derdi bana. Bir ara bir Malatyalı bir arkadaşım geldi. O zaman tabii ki İzmit'teyim. D yüz otuz karayolu üzerinde tamircilik yapıyorum. Tüpraş'ta, İzmit Tüpraş'ta. Yolun kenarındayım.
Bir tane Malatyalı bir tane şey geldi. Ford kamyon geldi. Dedi ki ustam benim dedi işte pompam arızalı. Pompama bakar mısın? Tabii dedim bakarım ya. Ne demekmiş? Dedim ki önce hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Otur hele şuraya bir soluklan dedim. Tamam mı? Ondan sonra dedim ki karnın aç mı? Çay içer misin? Yemek yer misin? Sağ ol, teşekkür ederim. Dedim ki sağ ol, teşekkürlü olmaz. Gel. Senin işini yaparız yine sonra. Getirdim ona bir lahmacun yedirdim, ayran içirdim. Ona çay <laughs> içirdim. Ondan sonra olduk dost. Benim böyle bir müşterilerim vardı. Böyle bir müşterilerle şey yapardık. Ama şu anda bugünkü dönemde maalesef öyle bir ustalık yoktur. Tamam mı? Bugünkü dönemde nasıl bir ustalık vardır? Para ustalığı vardır. Diyor ki vatandaş geliyor, aracından geliyor. Diyor ki benim motor tamir yapılacak. Ancak o insanlar biz bu, bu kişiyi nasıl soyarız? Nasıl parasını alırız? Tamam mı? Önce bir insanın derdini dinlemeden ön önce para şeyine giriyorlar. Para trafiğine giriyorlar. E şimdi ne oluyor tabii ki? Güvence kalkıyor. Ben köyde olduğum halde bak ben başımı kaşıyamıyorum. O kadar işim var. Şu anda yirmi tane araba sırada var. Ki o benim işimi yap, bu benim işimi yap, işimi yap diye. Ki yani soluk alamıyorum. O kadar işim var. Neden? Bu güvenceden gelir. Güvenceden ileri geri yani. Şimdi öyle bir müşteri yani müşteriler çok tedirgin oluyor. Şimdi bir aracı bir tamirhane getirdiğin zaman müşteri tedirgin oluyor. Acaba ben benden kaç lira para alacak? Hiçbir zaman unutmam. Bir Seat, Seat Ibiza bir taksiden otuz bir milyar para istemişler. Motora sadece otuz bir milyar. Ben o işi on beş milyara yapmışım. on beş bin lira yani Türk parası on beş bin liraya yapmışım. Paraya bak, on altı bin lira arada fark var. Düşün artık, düşünebiliyor musun yani? Böyle yani olaylar böyle yani. doksan sekiz. Bir arkadaşım geldi tamirhaneye. Tamam mı? Tamirhanede bana dedi ki ya Hasan Usta, ya sen hiç yurt dışını düşünüyor musun? Dedi bana. Dedim ki ya bu nereden çıktı falan. Dedi ki ya ben yurt dışına gittim. Dünyayı gezdim. Tamam mı? Dedi ki ben orada iş yeri kurdum. İki sene iş yeri kurdum. İki seneden sonra çektim geldim. Neresi orası dedim. Dedi ki Azerbaycan. Ya dedim kardeşim. Şimdi Rusya, Sovyetler Birliği yani bin dokuz yüz doksan ikide dağıldı. Doğru mu? Doğru. bin dokuz yüz doksan ikide dağıldı. E dedim şurada altı senelik bir ülke. Daha orada mesela şeyler yok. E, bir gelişme yok. Yani kendi özelliğine, özelliğine ayrıldığı ülkeler, tamam mı? E, koskocaman bir Sovyetler Birliği. Evet, Azerbaycan, Tataristan, Moğolistan, işte Türkmenistan diye yani bir dünyanın dörtte üçü Rusya. Doğru mu? Doğru. E şimdi dedim yani ki buraya nasıl gideceğiz? Nasıl olacak? Yollar ne oldu? Ben dedim te Gürcistan'a kadar gittim.
Yollar dedim kapalı. Dedi ki açtılar yolları. İyi dedik, biz ziyarete gideriz. Biz iki bin tarihinde şeye gittik. Gürcistan'a gittik. Gürcistan Azerbaycan'a girdik.
Kurye olamaz.
Kuryeyi hobi olarak yapıyoruz.
Olmaz şöyle.
Çek, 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 çek.
Şekeri kaçar. Sen daha olayın gerçeklerini anlatacaksın. Nasıl dönecek?
Bir dakika, bir dakika dur. Daha değil. Daha değil ya. Bir çek bakayım bu tarafa doğru.
Hadi acele etmeyin ya.
Ne çekiyorsun? Çek, çek, çek.
Çek ya, çek ya.
Tamam, çek. Tamam. Çek biraz daha. Biraz daha çek. Çevir şimdi.
Hayır.
Ha? İşte şimdi tamam.
Ha, tam motor.
Evet, sür. Hop.
Dur bekle.
Al. Sür. Aşağı doğru sür. Hop gel.
Ha ya da motoru oraya takıp sonra çıkaracaklar. Evet.
Sür.
Olmadı. Ya, şurada bir taş var. Biraz geri.
Yavaş. Biraz daha çekin aşağı doğru.
Veya arabayı biraz öne alalım mı amca?
Öyle değil. Böyle aşağı doğru kayacak biraz. Şimdi bu arabayı hakikaten biraz da çekelim öne doğru. Biraz daha çekelim öne doğru.
Baya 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 güzel bir kapı kalkıp hale
Taş var mı?
Gelsin öne doğru. Tamam. Az daha.
Biraz daha gelsin.
Az daha gelsin.
Gel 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 gel.
Tamam.
Ne alaka? Ne ufak ufak ya da çalıştırırız şöyle vurursun.
Oğlum bu teneke bunu tutar mı?
Şuraya vururdum.
Nasıl? Bu teneke bunu tutar mı?
Bizim onun
Bunun bir kalınlığında bulacaksın. Bunu bir kalınlığı. Bu teneke bu. Yani. Neyse bir arkadaş bulduk orada. Bir arkadaş bizi şey yaptı. Misafir etti. Kimi arabada yattık, yarım arabada yattık falan. Ondan sonra tamirhanelere işte orada yeni yapılan, yeni yeni böyle gelişen, böyle şeylerin altında, evlerin altında yeni yeni gelişen tamirhaneler var. Tamam mı? Şey yok, lift yok, caraskal yok, kaldırma şey yok. Hep ilk elle kirkonun üzerinde kaldırıyorsun, kirkonun üzerinde yapıyorsun. Ama tabii ki oranın parası kıymetli. Çünkü petrol var. Her taraftan petrol akıyor, gaz var. Tamam mı? Adamlar zengin. Gittiğimde yetmiş sekiz manat yüz dolardı. Gittiğimde. yetmiş sekiz manat yüz dolardı. Sonradan işte iki bin beş iki bin on tarihine geldiğimiz zaman orada da manatlar düştü. Dolar e, yüz yetmiş sekiz e, yetmiş sekiz manat yüz dolardı. yüz yetmiş iki manat yüz dolar oldu. Gittik. Orada da biz kendimiz bir dükkan açtık. Bir tamirhane açtık orada. Başladık çalışmaya. Tamam mı? Yani şimdi o oradaki insanlar, oradaki insanlar şanzıman sökmeyi bilmiyor, motor yapmayı bilmiyor, bir arabanın triger kayışı nasıl değişir bilmiyor.
Mesela e, öyle bir arabalar vardı ki Lexus'lar vardı, Nissan'lar vardı. Nissan arabası, Jeep. Adam Nissan almış, X-Trail Nissan. Nissan'ın motoru e, yan motor, yan duruyor motor. Lamba yanıyor, arıza lambası yanıyor. Arıza lambasını kimse söndüremiyor. Gidiyor bilgisayara takıyor, bilgisayarda söndürüyor. yirmi dakika sonra adam gidiyor, yolda yine lamba yanıyor. Tamam mı? Dönüyor adam. Ya diyor, bunu nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Tabii ki biz oraya gitmişiz, beş sene olmuş. Ya diyor bunu diyor ancak söndürürse, bunu diyor Türk Hasan var. İşte diyor orada diyor şeyde, Binegedik Ayısı'nın kırağında diyor. Binegedik Ayısı demek yani bir güzergahın kenarındaki polis karakolunun yanında bir tamirhane var. Orada diyor Türk Hasan var. Bunu diyor söndürür. Bu diyor bu lambayı o söndürür. Tabii geldi yanımıza. O kişinin ismi de Zohrab'tı. Selamünaleyküm, aleykümselam. Dedim hoş geldin arkadaş, hoş bulduk. Dedi ki ya aksakal, orada insanlara, orada insanlara, yaşlılara, burada Türkiye'de Hacı ağabey derler, orada aksakal derler yaşlı adama. Ya diyor aksakal, benim diyor bir müşkülatım var. Orada diyor, orada lambaya lambuşka derler. Benim diyor lambuşkam diyor yanıyor. Kimse diyor söndüremiyor. Kompütörle diyor burada diyor, kompütör demek bilgisayar. Bilgisayarı diyor bağlatıyorum. yirmi dakika sonra diyor gidiyorum diyor. iki yüz metrede diyor lamba yeni yanıyor diyor. Tamam yaparız diyorum. Ya diyor ne yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Dedim sen hiç meraklanma. Biz şimdi onu hallederiz. Benim oğlum var Kamil. Kamil'e dedim ki onu kaldır bakayım bu arabayı yukarıya. Kaldırdı. Girdik altına. Ben alt, o alttan, ben üstten şeyini söktük. Sigara kayışını söktük. Zinciri söktük. Bir ayarladık. Olmadı. İkinci bir daha söktük. Bir daha ayarladık. Bir diş ileri yaptık. Motor düzeldi. Tık. Işık söndü. Dedi ki Azeri olabilmez dedi böyle bir şey. Böyle bir şey olabilmez. Cihazın yoktur. Hiçbir şey takımın yoktur. Öz fikrinden bu işi diyor yığırsan. Yığırsan demek yani yapıyorsun yani. Orada yığmak demek yapmak demektir. Tamam mı? Yani diyor ki aksakal sen diyor bundan sonra diyor benim yanımdasın. Benim diyor dört beş tane diyor evim var. Sen diyor bir evimi <laughs> sana veriyorum dedi yani. Allah razı olsun yani. Zohrab isminde bir arkadaşım. Bundan sonra dedi senden dostuz dedi. Hem paranı vereceğim hem dedi benim işimi yapacaksın. Şimdi de devamlı telefon açıyor gece bana. Diyor ki ya gelmeyeceğim bu tarafa diyor. Gitmeyeceğim işte. Dükkanımız hazır. Her şey hazır. Tabii e şimdi pandemi var. Hastalık var. Gideceğim ama gidemiyorum ki. Bir hastalık bitsin, aşıları vurulalım. Ondan sonra bir rahatlansın, tam, e, bu virüs tamamen silinsin, tamamen gitsin. Ondan sonra gideceğiz. Ver amca şalamayı. Evet. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Çak çakmağa bakayım.
Aa, haydi bakalım o zaman.
Ha.
Tabii gönyede kaçar. Tabii.
Aynen öyle.
Evet. Şunu şu on üçten bir sık bakayım şunu gel.
Şimdi ben
Bir öyle. Buraya otur. Heh.
Ee, bunu böyle sıkıyoruz değil mi?
Tabii öyle sıkıyorsun. El freni indir kaldır. Tamam, düğmeyi bas indir. Tamam, oldu mu bak bakayım.
Ha.
Tamam. Fıstık gibi.
Oldu.
Süper. on numara beş yıldız. Bir günü böyle fırında yatıyorum. Yatıyorum. Sabah oldu, kalktım. Kalktım, geldim. Baktım arabanın arkasında sol tarafında Yetiş, sağ tarafında Hasan. Dedim ki ya nedir bu? Yetiş Hasan. Dedim oğlum benim ismim Hasan Çelik. Niye Yetiş? Dedi ki sen her tarafa yetişiyorsun. İşte gelini sen getiriyorsun. İşte sağlığa sen koşuyorsun. Doğuma sen koşuyorsun. Hastaneye sen koşuyorsun. İşte senin ismin bundan sonra biz taktık Yetiş Hasan. Beni bu Türkiye'de Hasan Çelik olarak tanımazlar. Var şimdi amcamın çocukları var. Kazımoğlu Hasan Çelik var. Alioğlu Hasan Çelik var. Ben Kamiloğlu Hasan Çelik. Ama yani hangi Hasan Çelik? Yetiş Hasan. Yetiş Hasan deyince Gölcük'ten Kocaeli'ne kadar benim lakabım böyle geçer. Yani biz ünvanı buradan aldık işte. O zamanlar arabalar yok işte, şey yok, vesait yok. Vesait hani Türkiye'de bin beş yüz tane araba varsa bende de bir tane araba var. Tabii ki o zamanlar Bursa'da Tofaş fabrikası yeni kurulmuştu. Tofaş. Yeni yeni bu Tofaş arabaları Murat yüz yirmi dörtleri çıkartıyordu. Serçe. Önce yüz yirmi dörtleri çıkarttı, sonra Serçeleri çıkarttı, sonra işte Doğan S'leri çıkarttı, sonra Tofaşları çıkarttı. İşte böyle devam etti. Ondan sonra Renault Mayıs fabrikası kuruldu falan. İşte arabalar böyle yayıldı. Yayıldıktan sonra tabii ki biz e, köy hizmetlerini bir ara terk ettik. Kendi işimize başladık. Tamirhane açtık kendimize. İşte motor üzerine, işte motor, şanzıman, diferansiyel üzerine tamirhane açtık. Bu tamirhaneyi çalıştırdık. Tamirhane çalışırken de işte yurt dışına niyetlendik. İşte yurt dışına gittik. Bu işin şimdi bir motorculuk mesleği denilen şey dünyanın en güzel şeyidir. Neden en güzel şeyidir diyoruz? Çünkü her şey eskiden atla, eşekle işimizi görürdük. Ama şimdi bütün her şey çemberin üzerinde dönüyor. Çember nedir? Jantın üzerinde, tekerleğin üzerinde dönüyor. E şimdi eskiden beş saatte yapabileceğimiz işi şu anda beş dakikada yapıyoruz. Teknoloji öyle ilerledi ki yani aldı önünü gitti. Selamlarımı sunuyorum bütün gençlere. Allah razı olsun hepsinden.